Tabelamızın alçısını yapıyorduk. Maalesef merdivenimiz kırıldı. Yukarıdan düştüm. Ee, sol kol bileğimi burktum muhtemelen. Sıcağı sıcağına hissetmiyorum şu anda ama e, Allah'ın beterinden saklasın diyorum. Merdivenimiz bu halde. Göstereyim şöyle. Bakın. Buradan böyle buruk kırıldı. Şuradan düştüm.
Muhammed Ali'nin bir lafı var. Der ki, knockout olduğunuzda kaybetmezsiniz.
Allah Celle Celaluhu beterinden
Knockout olduktan sonra kalkmazsınız. İşte o zaman kaybedersiniz.
Tabelaları çoğaltmak lazım.
Düştün mü kalkacaksın. Düşeceksin, kalkacaksın. Hata yapmaktan korkma.
Rast getirsin diyorum. Dualarınıza talibiz. Allah'ıma emanetsiniz. Beğenip, yorum yapıp, takip ederek destek olursanız sevinirim. Allah'a emanetsiniz. Şöyle dükkanı da göstereyim bu vesileyle. Yavaş yavaş hazırlanıyoruz. Hadi bakalım. Doğal ve organik gıda ürünlerimi sattığım mağazamın kurulumuna devam ederken bir taraftan da gelen siparişlerimizi hazırlayıp Türkiye'nin her yerine gönderim yapıyoruz. Bütün ürünlerimizi fuat abi nokta com nokta tr adresinden inceleyebilir ve gönül rahatlığı ile sipariş verebilirsiniz. Sormak istediğiniz sorular var ise sıfır beş yüz kırk altı altı yüz dokuz bin dört yüz elli üç numaralı WhatsApp hattından bizimle direkt iletişime geçebilirsiniz. Allah'a emanetsiniz.